Abi TNT'li oda. Abi şimdi bir şey diyeceğim. Bu odada mesela ben şu silahla buraya sıksam.
Hayır yapma yapma. Bu oda öyle bir oda ki bu odada osursam bile patlayabilir burası.
<laughs>
<laughs> Bak bak. İlla atacak beni değil mi? Allah bir! Oh! Bu ne?
Bu da nerede arkadaşlar?
Bu yolda dönenler oldu mum gibi sönenler oldu loy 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 loy. Bu yolda dönenler oldu mum gibi sönenler oldu loy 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 loy. Oh var arkadaşlar, bugün çok ama çok mutluyum ya. Neden? Çünkü İlayda yok. Ve evde huzurlu. Aha Efe.
Allah abi işte mi? İlayda yokken huzur var arkadaşlar. İlayda babaannesinin yanına gönderdi. 2-3 gündür orada takılacak yani. Gidecek tarlada ne toplayacak daha abi? <laughs>
Valla ceviz toplayacak ve bir de şey yapacak böyle babaannesiyle örgü örecek.
Evet arkadaşlar biraz kız gibi davransın ya. Gidiyor yaramazlık yapıyor duruyor, Allah Allah. Biraz yani edep adap öğrensin değil mi abiş?
Evet ya, evi patlatmak ne, gidiyor evi patlatıyor kız, manyak vallahi billahi manyak.
Vallahi abiş bir de geliyor bana, tamam mı? Beni abiş o gün kapattı. Ceza lan bunlar da ne?
On.
Abiş kafalarımız var. Arkadaşlar bu da ne ya? Lan abiş aşağı inelim mi?
Orada bir de çukur gibi bir şey var. İnelim inelim hemen, çok merak ettim.
Evet biraz çukur gibi bir şey var.
O neymiş lan?
Arkadaşlar ben de baya merak ettim bu arada yani. Neyse Berke ailesi bu arada hala kanala abone değilsiniz. Abone olup bildirim açmayı ve like yorum atmayı unutmayın. Abi bu videoya kaç like gelsin?
Bu videoya bir 30.000 like gelirse arkadaşlar çok mutlu oluruz.
Evet arkadaşlar atabildiğiniz kadar like atın. Abi şimdi bunlar neymiş bakayım. Oo, burada derin bir çukur var.
Oğlum,
Burası derin bir çukur. Abi şimdi ben diyorum ki bence ilk benim çukuruma girelim yani. Sonuçta girmemiz lazım sanırım. Sen girmek istiyor musun çukurlara?
Yani tamam, bu çukurlara inebiliriz de çukura inmeden önce bir şey denememiz gerekiyor, bir dakika.
Dene abi ne diyeceksin ki?
Şöyle bakayım. Heh. Puh. Tamam, bir şey olmadı. Buna da atalım. Puh. Tamam inebiliriz, güvenli. Tamamen güvenli yani.
Tamam abi. Evet o zaman önce hangisine inelim?
Hayır sakın atma beni.
<laughs> Tamam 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 tamam.
Atma. Asıl sen git lan. Asıl sen git. Ya merdiven falan yok mu? Atlamayalım oğlum, manyak mısın?
<laughs> Abi atlamamız lazım. Gel karşıma geç, karşıma geç, karşıma geç.
Heh. Bak bak. İlla atacak beni değil mi?
<laughs>
Allah bir! Oh! Bu ne?
Bu da nerede arkadaşlar? Abiş kılıcım var da bana ne olur. Ne olur kılıcım var de. Abiş kılıcım var değil mi? Kılıcım var değil mi?
Bak bu var.
Abiş o yoktur ya. Sen bana şaka yapıyorsun değil mi? Kılıcın olması lazım.
Yok yok vallahi kılıcım ya, ben sana dedim atlamayalım diye. Oğlum.
Arkadaşlar o zaman ne yapacağız abi, kılıcımız da yok ki. Ya billah.
Konuşarak halledebiliriz. Selam hayalet, hortlak, ne bileyim neyse sen işte ondan.
Ben de bilmiyorum abi. Nedir acaba bu?
Merhaba, ben çılgın hortlak hayalet maymun.
Çırtlın bir dakika tamam. Çılgını anladım. Hortlak'ı anladım. Hayaleti anladım da maymun ne alaka ya?
Maymuna benziyorum da.
Ya bu vallahi kafayı yemiş bir şeymiş, hortlakmış galiba.
Neyse, silahlarınız ve setleriniz yanında mı?
Yok yok değil, hadi sonra görüşürüz. Hadi bay bay.
Size 10 saniye süre veriyorum.
Ben gidiyorum.
Hemen evinize çıkıp silahlarınızı almayacaksınız. Sadece kılıç ve set izin var. Çabuk olun.
Abi bize 10 saniye verdi, nasıl yapacağız, nasıl yapacağız?
Ya Efe, uçma gücümü kullanırdım da yani bütün gücümü sabah kullandım. Gökkuşağını izlerken kullandım yani.
Ya abi ne yapacağız, hadi hadi saniyemiz gidiyor.
Dur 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 şunları bekle, kazarak çıkabiliriz aslında.
Evet arkadaşlar şöyle kazarsak belki çıkarız. Şöyle.
Gel gel, tırman tırman gel.
Tamam abi tırmanıyorum tırmanıyorum, hadi hadi hadi. Hadi abişim benim, aslan abim.
Lan.
Gel gel abi, gel hemen çabuk çabuk.
Tamam. Oh.
Arkadaşlar hemen setlerimizi alalım yani. Abi setlerimiz nerede, setlerimiz nerede? Üst katta mıydı, aşağı katta mıydı?
Setler nerede?
Nerede bilmiyorum.
Üst katta.
<laughs> Kıyafet dolabında benim.
Lan dur dur dur, tamam yapma.
Tamam abi çok heyecanlandım.
Hani?
Kıyafet dolabında. Abi ben setimi giydim. Arkadaşlar valla ben tacımı bulamadım. O yüzden setlerimi direkt giydim.
Efe gel.
Allah! Oh, oh, oh.
Hadi sana kolay gelsin.
Selamünaleyküm abi.
Hadi kolay gelsin.
Abi gelir misin?
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Abi gelir misin?
<laughs>
Abi canım abim gelsene. Abi.
Tamam hadi geliyorum hadi. Ben seni yalnız bırakır mıyım lan? He?
Abicim şimdi seninle güzel bir şekilde anlaşmak istiyorum. Bu adam sana bayağı küfür etti yani. Ben hiçbir şey yapmadım.
Lan
Adam dedi maymun dedi sana. Eşşoğlu beş kulak dedi yani bu. Allah ben zaten yani hiç öyle şeyler demedim. Dedim, ne kadar yakışıklı bir abimiz. Ne kadar tatlı bir abimiz. Vallahi bu yaptı hepsini. Ah.
yalanlara bak ya, kuru iftira.
Olsun olsun olsun.
Lan direkt aldı. Hadi. Hadi.
Al bakalım al bakalım. Abi zıplaya zıplaya vur abi. Daha fazla gidiyor canım.
Efe araya sıkıştı, araya sıkıştı, araya sıkıştı.
Araya sıkıştı, karambol al karambol al karambol al abi, karambol al karambol al.
Lan bak biz hortlak modlak tanımayız lan, gel lan buraya.
Hortlak mortlak neydi? Hacı bacı bize işlemez gacı mıydı abi? Hacı bacı bize işlemez hacı.
Ya vallahi Efe ne diyorsun, bir saldır şuna.
Oh.
Heh.
Tamam abi bunu öldürdük.
Oh.
O zaman bu kapı açılıyor. Aa açılıyor. Burada ne var abi? Aa bir tane tabanca. Sende var bir tane.
Ay.
Lan!
Bu da başka bir hortlak.
Bu da farklı bir şey sanırım. Abi tabancanı alsana.
Aynen, bu orangutana benziyor. Teminkisi maymuna benziyordu. Bu orangutana benziyor.
Tabancanı alsana abi. Ya abicim şimdi bak şöyle şeyler var bak. Hayat güzel bir yaşamdır. Hayat, yaşam, ne yapıyorsun sabah akşam?
Efe ne diyorsun ya?
Aa!
Lan bana vurdun, bana vuruyor. Dur dur sakin.
Abi arada sana da geliyor. Mermi bitti. Saldır abi saldır. Sen sık abi ben vuruyorum.
Hadi.
Arkadaşlar bu da vallahi kolay öldü.
Hah.
Bu kapıyı aç. Ay. Burada ne varmış?
Lan kaç kaç, patlayacak patlayacak.
Ay abi patlamayanlar abi. Selamünaleyküm abi. Şimdi abicim bak ben seni severim tamam mı? Seninle olmaktan çok gurur duyuyorum. Bu yanındaki görüşen mahlukat sana dedi ki bunun dedi yeşil kafası dedi çok tipsiz dedi. Vallahi de dedi billahi dedi.
Ya ben ne ara dedim onu ya.
Gömleği ütülememiş dedi. Abi vallahi yani ben de hatırlamıyorum ama dedin işte. Yani abicim istiyorsan sen bununla kapış abicim tamam mı?
Yalana bak, yalana bak.
Sen bununla kapışırken abicim ben de şöyle şuradan izleyeyim. Nasıl olur abicim? Creeper abi niye konuşmuyor bizle? Ne abi sorun ne abi? Ne yaptık biz size? Abi bana ne vuruyorsun abi? Aa! Abi bu bana vuruyor. Ne yapıyorsun lan?
Lan sen bana ne dedin bakayım? Efe misin nesin? Ne dedin sen bana?
Ben sana bir şey demedim. Oğlum bak sıkarım ha. Abi sana...
Ya bir durun, bir kavga etmeyin. Bak konuşarak halledemez miyiz? Az öncekilerle savaştık. Gördünüz yani ona ne yaptığımızı.
Ya ama bakın o bana hakaret etti. Ben neyim? Creeper'ım. Tam takım elbise takıyor olabilirim. Kravat da giyiyor olabilirim ama ben bir Creeper'ım, bana patlayamaz dedi.
Ben demedim onu abişim dedi.
Oha yalana bak.
<laughs>
Tamam tamam, gelin konuşarak halledebiliriz. Bir Efe gelir misin?
Tamam abi geliyorum tamam. Geldim abi, ne oldu abi?
Bak şimdi gel gel, kulağına bir şey söyleyeceğim.
Tamam abi söyle.
Ama çok, çok gizli.
Abi çok mu gizli?
Evet şimdi şöyle.
Lan! Lan!
Abi ya patladık gitti ya. <laughs> Bakayım orada ne vardı? Arkadaşlar vallahi patladık.
Sen onu gaza getirsen patlayamazsın diye böyle patlar işte. Bak tek attı. Allah'ım ya.
Neyse abi burada bir şey var.
Oy al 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 hepsini al, hepsini hepsini.
Hepsini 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 hepsini. Yapıştır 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 abi. Yapıştır valla.
Aldım.
Ben aldım.
Envanterim doldu.
O zaman şimdi senin yerine mi gidiyoruz? Vallahi senin yerine gidelim.
Valla benim yerimi çok merak ettim.
Ben de çok merak ettim abi. Ama senin kesin şanslısın abi. Sana kötü bir şeyler falan gelir diye düşünüyorum.
Ya Efe öyle bir şeyler deme bak. İyi düşün iyi olsun, anladın mı? Benim çıkacağım yeri niye kapatıyorsun?
Tamam. <laughs> Abi o zaman şimdi bak abi bu kapıyı bak abi bu kapıya geç, bu kapıya geç bak şimdi bak.
Heh. Baksana şurada bir yapışkan bir şeyim var.
Bu kapı nasıl oluyor biliyor musun? Bak böyle açıyor. Aa, ah!
<laughs> Böyle oluyor.
Ah, ah, lan adamın gözü yüzü yok.
<laughs>
<laughs> Abi gel.
Lan ne gördün? Bir dakika bu altınları paraları eve bırakıp geliyorum, tamam mı? Bekle beni.
Ya abi hayır yapma. Abi gel dedim vallahi.
<laughs> Ben vallahi risk atamam paraları.
Abi.
Geliyorum geliyorum bekle.
Ya abicim şimdi konuşarak anlaşabiliriz, anladın mı?
O ne lan? Lan zombi sesleri geliyor.
Nasıl son bir sesler geliyor? Ne abi duyamadım.
Koydum geliyorum koydum. Geldim. Oha.
Tamam gel abi hadi. Atla atla.
Ne yapmışsın lan? Kapının yarısı gitmiş.
Zıplamayan eşek. Zıpla zıpla zıplamayan eşek. Zıpla zıpla zıplamayan eşek. Abi zıplamayan demek ki eşeksin.
He, sen dedin niye eşek oldum öyle mi?
Evet abi. Aa!
Eşek ol eşeksin.
Aa! Kalbim.
Lan. <laughs> Dur dur şaka yapmış.
<laughs>
Bu kapıya ne oldu sen kapıyı...
Abi sonra atlıyorsun geliyorsun. Nasıl?
Hadi geleyim bakalım dur. Hop hop. Ya işte görüyor musun bak böyle.
Ya abi Allah. Abi işte bunun yüzü yok.
Lan.
Saldırdım. İnşallah seni döver. Allah.
Lan bu ne böyle?
Abi şöyle saldır. Abi şöyle saldır. Aa!
Efe dur dikkat et bana vurma. Lan dur sana vurdum. Sana vurdum sen de bana vuruyorsun. Eşek eşek dur.
Abi biraz arada sana vuruyorum ki zorlu olsun abi.
Ya dur sakin ol. Ay sen de.
Al bakalım sana. Al bakalım sana. Al bakalım sana.
Öl artık.
Al bakalım sana.
Hadi.
Al. Oh tamam öldü.
Oh.
Abi o zaman kapıyı açıyorum. Ya Allah bismillah. Uy, bu da ne?
Lan bu şeytan.
Abi burada yeni silahlar var.
Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah dur. Kutsal su.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Lan abim bırak.
Hey Allah. Lan Efe bunu yenmemiz. Lan bana vurma bana vurma.
Abi bazen yanlışlıkla oluyor bak abi vallahi bak iyi bak abi silah çok teptiği için tamam mı?
Allah'ım yarabbim. Sen ruhsatını manavdan mı aldın? Allah Allah. Hadi.
Abi ruhsatım yok ki. Abi arada sana da geliyor kılıç.
Hadi doğru.
Abi önüme geçme.
Lan oğlum ne oluyor?
Arada sen de kaynıyorsun.
Kim kime vuruyor?
<laughs> Kim kime alıyor?
Kim kime vuruyor? Kendi payını.
<laughs> Arkadaşlar bayağı yorucu.
Oh. Ne? Aha.
Ne olmuş?
Efe bak ne buldum.
Abi onu zaten ben kullandım ya bak. Sabahtan beri bak mermileri bitti benim hepsinin.
Oha silah dükkanı gibi çocuk.
Abi setlerden topladım mı aldım yani.
Allah'ım.
Şunu arkadaşlar şuraya koyalım tamam. Lan abi ne yapıyorsun? Allah.
Hadi kolay gelsin.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Dur dur.
Yürü.
Oha yeni silahlar.
Oha.
Tamam güzel.
Abi atlıyor.
Abi yardım et.
Ne gördün? Bismillahirrahmanirrahim. Kul huve rabbil felak min şerri ma halak.
Evet abi. Bak bence konuşarak anlaşamayız. Bu zaten konuşabilecek bir insana benzemiyor. Yani bu insan mı? İnsana da benzemiyor. Çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Ben de korkuyorum, ben de korkuyorum. Koru beni, koru beni, koru beni.
Buna bir şey yemesin. Abi şimdi ben alarsan vallahi kaçarım.
Koru beni.
Beni yiyecek. Beni yiyecek. Abi ne olur.
Tamam, kimse benim kardeşimi yemez. Kardeşimi sadece ben yerim. Abi!
Abi sen beni yiyorsun. Oo, gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Abi bana vuruyor.
Efe canavarlaştın.
Ulan. Oğlum sen kimsin lan?
Hadi.
Kimsin oğlum?
Hadi. Lan, lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Böyle böyle vuruyoruz.
Abi gözüm kapalı sıkıyorum.
Dur.
Gözüm kapalı sıkıyorum abi. Gözüm kapalı sıkıyorum. Neredesin?
Ama öleceğim, öleceğim.
Abi. Ah tamam açtım. Abi şimdi kimse öldüremez. Abi şimdi kimse öldüremez. Al bakalım sana. Al bakalım sana. Al bakalım sana. Al bakalım sana. Al bakalım.
Hadi.
Eşol beş kol. Eşol beş kol. Eşol beş kol. Eşol beş kol.
Ya hadi artık hadi. Nerede lan? Hop. Allah mermi bitti.
Öl lan, öl lan. Aa, aa, bana öyle, bana öyle. Ah popom.
Hadi. Oh. Ne oldu Efe?
Sonunda. Ey! Heh, efendim abi.
Şuradaki bloklara baksana. Buradaki bloklar da iyiymiş ha.
Ha harbiden ha abi.
Şöyle kazalım.
Bunlar elmas kazmayla kazılır bence abi.
Hadi.
Bunlar kendi elimizle kazarsak vermez bence. Ne diyorsun?
Yani bence de ama elmas kazmamız yok.
Abi bence olmayacak. Evet.
Lan keşke elmas.
Elmas kılıcı.
Aha elmaslar sende var. Versene elmas.
Ama şey yok. Ya elmaslar bende var da crafting table yok ki.
Çalışma masası yok. Çalışma masası yok. Evet.
Bak al yoksa elmas kazma senin, elmas dediğin senin olsun abi. Ne olacak?
Odun var mı? Yukarı nasıl çıkacağız?
Abi çıkamayız.
Kaldık burada. Çok güzel.
Oha! Elmas blok!
Lan sen uçarak mı çıktın oraya?
Evet abi. Zaten buradan dışarı çıkamayız. Ama elmas bloğumuz var. Neyse abi gel.
Efe bir sürü elmasımız var zaten de.
Bu kapıyı açmanın şerefini sana bırakıyorum.
Neyse hadi bakalım. Hazır mısın?
Rica ediyorum önden bayanlar.
O zaman sen önden.
Yok yok sen önden hadi hadi.
Verahu verahu verahu.
Oh.
Onu ben yaptım lan. Benim şeyimi çalma.
Ya tamam açıyoruz aynen hadi 3, 2, 1.
2 1 açma. Hayır hayır hayır. <laughs> TNT var, manyak mısın?
<laughs> Git git.
Manyak mısın? TNT var.
Ben girerim. Oo abi TNT'li oda. Abi şimdi bir şey diyeceğim. Bu odada mesela ben şu silahla buraya sıksam.
Hayır yapma yapma. Bu oda öyle bir oda ki bu odada osursam bile patlayabilir burası.
<laughs>
<laughs> Yani çok tehlikeli. Ya burayı kazarsak.
Arkadaşlar şu an aşırı korkuyorum.
Aha.
Aa, abi bunun içinden bir şey mi çıkacak acaba? Bak.
Bilmiyorum ki.
Kız bakayım abi. Abi vallahi bak senin şansına TNT çıktı görüyor musun? Bana ne kadar elmas çıktı gördüğün gibi. Sana böyle bunlar çıktı. Şimdi bunları ne yapacağız?
Bak en son senin şeyine gittik yani çukuruna gittik.
Ha?
TNT şey Creeper patladı. Burada da TNT'ler patlamasın.
Abi artık patlayacak bir TNT yok ki elimizde.
Yani evet.
Ama biz buradan nasıl çıkacağız?
TNT'lerle çıkacağız tabii. Tırmanarak. Dur.
Oo, çok mantıklı.
Hop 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 hop.
Ama o kapıyı nasıl açacağız? Buradan uçabiliyor zaten abi. Bu kadar gücüm yetiyor.
Yani uçamıyorsun.
Aa, kapılar açılıyor mu?
Açılıyor ya.
Ne bileyim abi, ben açılmıyor sandım. Allah Allah ya. O zaman abi TNT'lerle çıkalım. Tık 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 tık.
Sakın bu TNT'leri patlatayım deme.
Tamam abi, patlatacağım.
Ya niye patlatacaksın?
Arkadaşlar TNT kulesi. Abi nasıl TNT kulem? Aa!
Abi düşüremedim.
Allah kahretmesin, düşüremedim. Abi peki bu kapı hakkında ne düşünüyorsun?
Ya neyse. Yapma.
<laughs>
<chuckles> Koyma onları. Ah! Oh! Lan yapma yapma.
Arkadaşlar vallahi abişim bayağı iyi trollüyorum.
Ya senin gücün yeter mi bana ha? Eşşoğlu eşek gel buraya.
Yetiyor ama işte. <laughs> Ah ah, vurma abişim, vurma.
Gel buraya.
Ah!
<chuckles> Nasıl düşürdüm ama.
Allah kaç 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 kaç.
Neyse neyse, bugün iyi ganimet kazandık. Sende neler var?
Abi ben de bak bunlara şöyle şöyle atayım abi ben. Oo.
Oh. Tamam şimdi hepsi benim oldu. Kaç kaç kaç.
Ver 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 ver.
<chuckles>
Gel buraya. Gel, bir şey oldu.
Kaç lan. Geldi kaçtım. <chuckles>
<laughs> Neyse arkadaşlar, Efe Berke ailesi, bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ ve soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayın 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 tıklayın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim açmayı, like ve yorum atmayı unutmayın yani. Kesinlikle abone olup bildirim açın. Hala ücretsizken. Hepinizi seviyorum. Hepiniz alın demişsiniz. Görüşmek üzere ve...
Bye bye.